Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere mıuı on üç yüklendikten sonra e, bir takım sıkıntılar olduğunu söyleyen arkadaşlarımız oldu. Geri bildirimler oldu. Xiaomi telefonlarda oyun oynarken performansın düştüğü, takıldığı ve kastığını söyleyen arkadaşlarımız oldu. İki yöntem buldum. Birincisi e, Xiaomi telefonlarda bulunan kendi özelliği Game Turbo üzerinden çalıştırılması. İkincisi daha bir farklı yöntemden bahsedeceğim. Şimdi hemen sizlere telefonun sürümünden bahsedeyim arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz mıuı on üç sürümümüz telefonumuzda yüklü. Peki şimdi oyun oynarken özellikle P U B G gibi ağır oyunlar oynarken, e, özellikle akıcı olması gereken oyunlarda ne yapmanız gerekiyor? Birinci yöntemimizden bahsedelim. Game Turbo özelliğini açabilirsiniz. Bu uygulama zaten, e, bir yazılımsal olarak arkadaki bütün uygulamaları kapatarak telefonunuzun tamamen oyuna odaklanmasını sağlıyor. Bu RAM, işlemci ve RAM kısmında tamamen oyuna odaklıyor ve telefonunuzun daha akıcı olmasını sağlamaya çalışıyor. Buradaki Game Turbo dediğimiz özelliği, yani bir uygulaması diyelim. İkinci yöntem var arkadaşlar. Ondan da bahsedeceğim. İlk önce sizlere burada hemen Game Turbo'yu göstereyim ben şöyle açıyorsunuz. Zaten oyun hemen başlamış oluyor arkadaşlar. Ee, tabii ki de, e, oldukça gözle görülür şekilde de hızda bir değişiklik olabiliyor. Hemen şöyle oyuna bir girelim. Herhangi bir kasma donma ben yaşamadım Game Turbo üzerinde oynarken. Ee, videoyu uzun tutmak istemiyorum. Onun için sizlere hemen şöyle oyunu gösterip geri çıkacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça da hızlı giriyorum oyuna. Şöyle girsin. Hemen sizlere de Game Turbo üzerinden akıcı olduğunu göstermek istiyorum ve ikinci yöntemi hemen göstereceğim dostlar. Gördüğünüz gibi telefonda herhangi bir kasma donma, herhangi bir oldukça akıcı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi buradan çıkalım. Size ikinci yöntemi anlatmak istiyorum. Video uzun olmaması için arkadaşlar. Şöyle telefon tutucumuzu da ayarlayalım. Şimdi ikinci yöntem nedir? İkinci yöntem arkadaşlar, buradan aşağıya doğru çekiyorsunuz. Ultra pil tasarruf moduna geçiyorsunuz. Şimdi burada, e, cihaz ne yapıyor? Arkadaki bütün uygulamalarınızı kapatıyor telefonunuzun. Yani sizin, e, RAM'inizi kullanacak, işte C P U'nuzu kullanacak, işlemcinizi kullanacak bütün özellikleri devre dışı bırakıyor. Ve burada böyle bir ekran geliyor. Şimdi ben buraya eklemiştim. Şunu kaldıralım, beraber ekleyelim. Böyle bir ekranınız var. Burada, e, ekle kısmını tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar oyunu buluyorsunuz. Hangi oyunu eklemek istiyorsanız ben P U B G diyorum. Bakın burada şu anda yok. Göremiyorum. Hemen şuraya P U B G olarak yazıyorum. Zaten çıkıyor. Hemen artıyı tıklıyorum. Tamam diyor.
Bu pil tüketimini hızlandırabilir diyor. Tamam diyorum. Ve bu özellik üzerinden oyuna giriyorum. Buradaki amacımız e, bu modda kullanırsanız arkadaşlar tamamen gene RAM'i ve işlemciyi oyun odaklı kullanacaksınız. Ve arka e, plandaki uygulamalar kapalı olduğu için telefon tamamen e, oyun üzerinde odaklanarak çalışmasını sağlayacak. Ve gördüğünüz gibi zaten otomatikmen e, hemen e, oyuna devam ediyorum ben. Bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi, bakın. Yani size kısaca göstermek istiyorum dostlar. Oldukça da akıcı olduğunu söyleyebilirim. Yani şu anda öylesine oynuyorum arkadaşlar. Size sadece akıcılığını göstermek için. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Yani bir donma, kasma gibi, yavaşlama gibi herhangi bir şey göremiyorum arkadaşlar ben. Şu anda canavar gibi oyunu oynuyor arkadaşlar. Özellikle biraz uzun tutmak istiyorum bu kısmı. Çünkü herhangi bir akıcılığında veya başka bir şey takılma, donma, kasma olmadığını görebilmeniz için gösteriyorum. Dostlar gördüğünüz gibi oldukça akıcı. Şöyle çıkalım. Gördüğünüz gibi bu modda da gene oyununuzu akıcı şekilde oynayabilirsiniz dostlar. Dostlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oldukça kısa tutmaya çalıştım. İki şekilde kullanabiliyorsunuz. Game Turbo ve Ultra pil tasarruf modunda da gene telefonunuzu akıcı, seri ve kullanışlı şekilde kullanabilirsiniz. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.